Merhaba, bugünkü videom oyun istatistikleri ile ilgili olacak. Şimdi size bunu göstermek için yan hesabımdayım. Bu oyunda ki bütün istatistikleri görebiliyoruz. Ziyaretler, yani oyuna gir- girişler. Her oyuna girdiğinizde bir ziyaret sayısı artar. Ziyaretlerin yaşa göre olan kısmı. Burası altı yaşın altı, yedi ve sekiz yaş, dokuz ve on yaş, on bir ve on iki yaş, on üçten on beşe kadar olan yaşlar, on altıdan yani on yediye, on sekiz ve üstü. Burada ortalama ziyaret uzunluğu. Yani birinin sizin oyununuza girip hemen çıkması mı, yoksa oyununu sevip de biraz daha kalması mı? Robux verilimi. Benim oyunumda Robux'lu bir şey yok. Hiç Robux verilmedi. Robux verilimi yaşa göre olanı. Hangi yaştakiler daha çok Robux veriyor, buradan bakabilirsiniz. Ve bu bilgilerin hepsini saatlik, günlük, aylık alabilirsiniz. Ve bu çizgilerin renklerinin farklı olduğunu, bu toplam rengi, bu bilgisayar rengi, bu tabletin rengi, telefonun rengi ve konsolun rengi. Hangi cihazlardan girildiğini görebiliyorsunuz. Ama buradaki farklı, bu yaşa göre. Şimdi mesela ben sadece altı yaşın altındakilerin bu oyuna ne kadar girdiğini görmek istiyorum. Böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Premium kısmı sizin oyununuza giren bütün premium oyuncularını gösteriyor. Yani premium üyeliği olan oyuncular. Daha çok premium üyeliği olan oyuncu size girerse para alma ihtimaliniz daha çok oluyor.
Aslında oyun istatistiklerine ulaşmanın birden fazla yolu var. Size üçünü göstereceğim. Birinci yol, istatistiklerine bakacağınız oyunun sayfasına girin. Bu sayfayı bulmak her zaman kolay olmayabilir. Bu yüzden ilk profilinize tıklayın. Creations'a basın. Paylaştığınız bütün oyunlar burada gözüküyor. Oyununuzun sayfasına girdikten sonra üç nokta işaretine basıp Developer Stats'a basın.